Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Garten of Banban R P X'e yeni gelen haritayı ve U G C'si bile olan fakat oyunda bir karakter olarak bulunmayan o karakteri de göstereceğim size. O zaman hadi videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, haritamıza girişimiz bu şekilde. Diğer haritaların girişine göre daha kalınlık ve şekli farklı, yani dairesel bir şekille başlıyor giriş. Ondan sonra buraya geldiğimizde evet yine aynı. Fakat bu sefer buraya geliyoruz. Ve evet, oyunumuz şu kemanı aldığımız yerden falan başlıyor. Fakat biz şöyle hemen buradan çıkalım. Şimdi arkadaşlar, evet, burada gördüğünüz gibi burada var. Bu arada yeni bir karakter yok. Yani bu arada oyunda U G C'si bu bileni bulunan fakat karakter olarak bulunmayan bir şey karakter var demiştim. Yani mobs olmayan bir karakter var demiştim. O karakterimizde şu ve şunun karışımı. Yani ee, Baby Banban. Şimdiden İngilizce bilenlere spoiler vereyim ve arkadaşlar şöyle onun bir şeyi de yok, yani özel karakter falan da değil gördüğünüz gibi. Her neyse, videomuza devam edelim arkadaşlar. Bakın şimdi mesela şöyle oyunu hatırlarsanız burada başlıyorduk. Evet. Burada başlıyorduk, tam burada. Veya burada. Ve burada bir tuşa basarak burada etkinleştirip bir kart vesaire alıyorduk. Ve arkadaşlar bir saniye. Her zaman olduğu gibi tabii ki burada da gizli şey oda var. Hatta gizli oda sanırım şurada mıydı? Hayır. Yani gizli oda yine var. Neredeydi tam hatırlamıyorum ama burada bir yerdeydi arkadaşlar.
Hatta gelin bulmaya çalışalım sizinle. Şöyle. Burada hatırlarsanız buraya da böyle zıplıyorduk. Evet. Şöyle. Ha, böyle değildi. Yani burada bir yerden falan atlıyorduk arkadaşlar. Ama neyse olduğunu hatırlamıyorum desem yeridir. Yani haritamızı incelemek gerekirse dümdüz bir Garten of Banban sıfır haritası. Bu şekilde. Hatta isterseniz gelin Lamamba'nın olduğu bölüme bakalım. Ki o burası burada mıydı? Hayır ama burada bakın burası var. Ve burada hatırlarsanız Banban de şeyi e, Flumbo'yu saklamıştı. Bu arada bilmeyenler için söyleyeyim. Biz Garten of Banban sıfırda Flumbo karakterini oynuyoruz. Flumbo'nun bebek halini yani. Arkadaşlar şu anda serverlara update geldi. Ne oluyor anlamadım hiç. Ben videoyu durdurdum. Tekrar başlatmak için belli bir yere gidiyordum ki oyuna tak diye güncelleme geldi. Şu anda online serverdayız. Yeni karakter var mı ona bakalım. Yeni karakter yok arkadaşlar. Bu arada Black Cat oyuna eklenen, eklendi mi onu da hatırlamıyorum. Ama arkadaşlar oyuna tam az önce bir update geldi. Serverlar, serverlar tekrar updatelendi. Sanırım az önce bir, bir sorun oldu. Bu arada bizim bir bugumuz vardı. O düzeltilmiş mi ona bakalım. Ve evet. Abi bir dakika, düzeltilmiş de o, o tekrar o çalışmaya başlamış mı? Hayır. Ee, online serverda devam edeceğiz arkadaşlar mecbur. Ben size Lamamba karakterinin olduğu yeri göstereceğim. Şu şekilde gidelim. Bu arada şu kalkmış mı? Hayır. Bu arada arkadaşlar şöyle bir ilkbahar yumurtası da var. Bundan Garten of Banban sıfırın karakterleri çıkıyor. Ve almanın da pek bir yolu yok diye biliyorum. Varsa da şu en son iki hediyeden falan çıkıyordur büyük ihtimalle. Bu arada hediyelerinizi de almayı unutmayın. Garten Fan.
Tamam. Şey, sanırım burasıydı Ramamba ile tanıştığımız yer. Bakmak gerekirse hayır. Burası yine yanlış yer. Orasını, orası Banban'ın bizi sakladığı yer. Ve evet, doğru yer burası. Uzaktan bakınca şu şekli bir fareye benzettim. Her neyse. Devam edelim. Basit, bu bizi ilgilendirmiyor fare şekli. Ve evet, Ramamba ile ilk karşılaştığımız yer burasıydı. Açılıyor mu bakalım? Evet, evet. Oh! Arkadaşlar, buradan madenlere gidiliyor. Ee, evet, birisi burada Ramamba olarak duruyor. Ee, evet. Ve arkadaşlar burada Garten of Banban sıfırında şeyi var. Evet. Cave'e gidelim. Salincer'ın ofise gidelim. Vesaire falan filan. Her yer var. Trafford Hallway ve burası yani birçok yeri gösterdim. Zaten pek fazla bir yer yok Garten of Banban sıfır haritasında. Artık arkadaşlar sizlere şu U G C'si bileni bulunan fakat oyunda olmayan karakteri de gösterip oyundan çıkacağız arkadaşlar. Yani videoyu bitireceğim ben. Hazırsanız o karaktere geçelim. Evet arkadaşlar. Şu anda gözü gözüküyor sadece. Şu anda onun gözünü görüyorsunuz. Artık göremiyorsunuz. Hazırsanız o karakteri gösteriyorum. Hazır mısınız? Duyamadım. Hazır mısınız? E, karşınızda o karakter. J- karşınızda Baby Evil Nab Nab. Ay Nab Nab dedim, Ban Ban. Bunun normalde başka bir ismi de var. Yani bunun orijinal ismi farklı ama yani J, J harfiyle başlayan bir ismi vardı bunun normalde. Fakat ben onu hatırlamadığım için. Aa, Janville Harris. Janville. Janville. Janville diye yazılıyor. Janville diye yazılıyor. Jean, Janville Harris Banban arkadaşlar bu. Bu karakter Janville Harris Banban. Şu anlık gördüğünüz gibi Oyunda bulunan bir karakter değil. Hatta şu secret karakterlere de bakalım. Bakın yok. Hatta Baby Nabnab bulalım. Belki onu olunca dönüşebiliyor.
Come find me when you're done exploring.
Evet. Böyle evet. Şimdi onun dışında başka bir şey kaldı mı? Hayır. O zaman arkadaşlar hepinize iyi günler diliyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp en son ne dediğimi unuttum. Zaten ekrana şu anda garip bir şey geldi. Hepinize bay bay. Seviliyorsunuz. Neden hala buradasın? Neden hala beni izliyorsun? Neden hala buradasın? Sana soruyorum. Neden hala burada?